Evden çıkarken kimliğini unuttu. Sonra birisinden annemi aradı. Ben de koşarak kimliğini alıp yetiştirdim. Evim biraz uzak ya. 5-10 dakikalık yol. 3 dakika 4 dakikaya gelmiş. Koşarak geldim. Evet. Geç kalsaydı sınava giremezdi. Bayağı üzülürdüm.
Bayağı her gün deneme yaptım. Yani iyi hissediyorum. Şu an çok bir heyecanım yok. Yani buradan bütün LGS'ye girecek öğrencilere başarılar diliyorum. Yeteneklerimle ilgili. Mesela çizim yapmakta çok iyiyim. Onunla ilgili bir alan seçmek istiyorum. Ya da hikayelerle ilgili.
Yani çalışıyor. Bütün öğrenciler çalışıyor. Eksikleri olabilir ama hani çalışmayı düzgün yaptıkları sürece başarılı olacaklardır. Diğer öğrenciler de aynı. Yani çok kitap okusunlar. Ben kendim edebiyat öğretmeniyim ama şu an yapmıyorum. Kendi çocuklarımla ilgileniyorum. Hani düzenli bir şekilde temelini sağlam tutup çalışırlarsa sonuçları iyi olur. Yani çalıştı. Yeteri kadar çalıştı. Bakacağız. Deneme yaptık, çalışmalar yaptık. Okulda öğretmenleri yardımcı oldu.
Çal, çal kapıyı canım benim, çal.
Kezban Hanım, öğrenci geldi, geç kalmış. Çabuk çabuk kaldırın çabuk. Peki de 10 dakika var. Çabuk çabuk. Çeyrek geç ama yaparlar. Sen git yerine.
Yok yok, heyecan yok abla, yok.
Koş koş koş. Demin falan var mı? Hadi koş hadi, sen misin oğlum, hadi git. Koş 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 çabuk.